Hepinize selamlar, ben Berat. Bildiğiniz gibi uzun zamandır yoktum gençler. En son günlük video atacağım dedim. 3-4 gün boyunca video attım sonra <laughs> gençler düzenli videolar atacağım ama günlük video sanırsam bana uygun değil. Ama yine sizi çok bekletmeden böyle üst üste videolar atacağım olacak. Şu an Emre Doğruel'in hesabındayım. Emreyiz 2 hesabında. Gördüğünüz gibi 49 taşa 49 mega kutu var hesabında. 0 ile 400-500 kupa arasındaki böyle yeni oyunculara getirmişler bunu. Normalde bana ve yan hesabıma baktım. 49 taş 1 mega kutu veriyordu. Ancak böyle yeni hesaplara 49 tane mega kutu veriyor 49 taşa. Emre Reis, buradan teşekkür ediyoruz sana. Emre için videoya 15.000 like. Kendim inanmadım 15.000 derken ama belki yaparsın. Bugün Emre için buradan 13 liraya teklif alacağız öncelikle. Yani hem buradan bir mega kutu açacağız hem de sonra 49 tane mega kutu alacağız. Toplam 50 tane mega kutu açmış olacağız. Dediğim gibi 15.000 like yapmayı unutmayın gençler. Gerçekten çok özel bir şey bu. Öncelikle Reis'e bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi 4 karakteri var sadece. Bu arada şunu da göstereceğim. Bildiğiniz gibi büyücü Barley veriyor ID'ye bağlayınca. Ama eğer hesabınızda Barley yoksa ID'ye bağladığınız anda hem Barley geliyor görmüş olduğunuz gibi hem de Barley'nin yeni yeni değil ID'ye bağlayınca verdiği kostüm veriyor. Gördüğünüz gibi şimdiden bir karakter açtık. Şu önceden açıktı. Bakalım burada kaç tane kırmızı göreceğiz abi. Bu videoda kaç tane karakter açtığımızı göreceğiz burada. Hadi bakalım Reisler, ben bu teklifi alıyorum o zaman 15.000 like. Hemen alıyorum. Ödeme başarılı oldu. İşte bu reis. Gel bakayım hemen. Hem 80 taşımızı buradan almış oluyoruz hem de üstüne bir tane mega kutu açalım hemen reis. Bakalım buradan karakter verecek mi? Barley hemen geliyor. 18 tane El Primo, 23 tane Nita, 67 Colt. İlk karakter abi. İlk karakter, direkt başladık karakterlere. Direkt başladık. Haydi bakayım abi. Şimdi 49 mega kutu. Gerçekten çok heyecanlıyım abi. 49 tane mega kutu açacağız şimdi. Emre'nin oranları bayağı yüksek. Efsaneviye bakın. Gençler bugün efsanevi çıkartıyoruz. Hadi bakayım. Alıyorum 49 taşa 49 tane mega kutu. Başlayalım. Bu birinci. 192. Poco geldi. Colt 29 tane. El Primo ve Shelly. Gayet güzel bir hesabı olacak şu an kendisinin. Hadi bakayım ikinci mega kutu. Baya mükemmel bir hesabın olacak Emre. Keşke benim olsaydı. 28 Nita, 30 Poco. Yeni karakter geliyor galiba şu an. Rico. Rico ikinci karakterimiz. Üçüncü hatta. Çünkü ID'ye bağladığımızda sayıyorum gençler. Üçüncü karakterimiz açıldı. Daha kaçıncı sandıktan bilmiyorum. Bir karakter daha geliyor. 5 yazdı çünkü. Bir karakter daha geliyor. El Primo, Colt. Açalım aga, devam. Çok güzel bir hesap olacak ya. El Primo geldi. Colt 32 tane, Nita 37 tane ve Poco 38 tane. 8 de elmas. Elmasları da geri veriyor bir yandan bize. Gayet güzel. Açıl. 5 yazdı. Ver bir Crow aga. Crow ver de çocuk sevinsin lan. Ne istiyorsun efsane olarak falan yazmadım ama Crow'a sevinir. Crow'a sevinmeyen insan yoktur bence ya. Çünkü çok kanser bir karakter. Geldiğinde direkt insanı kanser eden bir karakter. Yine 5 yazdı. 200 altın, 10 El Primo, 11 Shelly, 22 Nita, 26 Colt. Ver 50 tane Barley, 200 jeton kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Devam ediyoruz abi. 235 altın, 8 Poco, 13 Nita, El Primo, Colt ve son olarak yine Barley. Barley'i abanıyor böyle, yeni diye herhalde. Şöyle 189 altın, 9 Nita, 22 Shelly, 22 Poco, 24 El Primo ve 35 tane Barley geldi. Baya her sandıktan elmas veriyorsun aga. Delirdin mi ya? Baya 6 yazdı. Karakter geliyor. Karakter geliyor. İyi izleyin, karakter geliyor. Reis 23 El Primo. Son bir karakter. İşte bu. Dördüncü karakterimiz Penny. Tam olarak dördüncü karakterimiz Penny. Bizimle abi. Çok güzel. Çok güzel. Devam edelim açmaya. Dördüncü karakterimizi de açtık. El Primo Shelly geldi az önce de. 67 bar. 5. Beşinci karakter. Mis gibi. Vallahi çok iyi. Devam edelim abi. Devam edelim. Poco 20 tane. 21 El Primo. Nita. 6. Reis 6. karakter. Ulan çok iyi lan 6. karakter. Pemimiz de açıldı. Hadi bakayım abi. 183 altın, 8 Nita, 20 El Primo, 21 Poco, 40 Shelly. Karakter mi geliyor? 7. İşte budur abi. İşte budur 7. karakterimiz. 7. karakter. Oğlum keşke benim hesap. Ya gerçekten çok güzel. 49 taşa yapıyoruz bunları bir de ya. Bakalım 8. bu sandıktan mı geliyor? 50 Colt, 54 Poco, 11 elmas. Bayağı da elmas zengin olacak bu Emre. 230 altın, 9 Barley, 10 Colt, 21 Primo, 95 Nita ve 3 tane elmas. Hadi abi 8. karakterimizi açalım. Gençler 8'i mi açacağız biz ya? Harbiden kafa karışıyor bak, çok sandık açacağız. 8 8 34 şeyli, güzel güzel, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Devam edelim. 3 yazdı lan. Reis daha az tık vereydin. Bu ne 3? 207 altın, 9 Barley, 13 Shelly, 30 Nita, 40 Poco ve 48 tane Colt. Devam, devam, gayet güzel. 221, 10 Barley, 13 Shelly. Çok az verdin. Çok az verdin karakter. Harbiden çok az verdi bu sandıktan. Ama 11 elmas gayet güzel oldu bizim için. 193 6 yazdı. 6 yazdı. Karakter geliyor. 8. karakterimiz geliyor. 36 Colt, 45 El Primo, 45. Abi 8. 8. karakterimiz Bibi. Hoş geldin aga. 8. karakterimiz Bibi. Mükemmelsin. Devam ediyoruz. 193 altın, 8 Shelly, 12 Barley, 21 Poco, 28 Nita ve 33 El Primo. Gel reis. 307 altın. Bayağı altın verdi. 15 El Primo, 21 Barley, 29 Shelly ve 35 tane Poco, 37 tane de Nita verdi. Kaç sandık açtığımızı hiç bilmiyorum. Sona ne kadar yaklaştık hiç bilmiyorum ama güzel şeyler yapacağız abi bugün. Bugün gerçekten 8 karakter açacak. 9'u açacağız bugün. 6 yazdı. 9'u açıyoruz.
Hadi abi. Crow. Lütfen Crow. Lütfen Crow. 9. karakteri şu an kesin açacağız. Kesin açacağız. Crow. Gel aga. Piper. Piper. 9. karakterimizi açtık. Piper. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, gayet güzel. 8 elması da aldık buradan. 9 karakter açıldı toplam. 10.'yu da açalım abi. Bu arada gençler şu an belki yanlış sayıyor olabilirim. Çünkü gerçekten kafam karıştı. O yüzden yanlış sayıyorsun diye tepki göstermeyin zaten. Devam. 11. karakteri açacağız abi. Nita 12 tane, 13 tane Shelly, 20 tane El Primo, 32 tane Colt, 82 daha Barley. Abi bitmiyor ya, bitmiyor. Sandıklar bitmiyor. Ben bu kadar sandık görmedim bir arada ya. Devam ediyoruz. 200 jeton katlayıcı bayağı verdi. Bayağı al gençler, 11. karakter mi 12. mi ne? Şu an açılıyor. 11 sanırsam. Kafam cidden karıştı. Crow. Crow geliyorsun. Crow geliyorsun. Crow geliyorsun değil mi? Basıyorum Crow için. Ya Reis Daryl. Tamam, süper enderler tamamlandı. Destanslara bir tane kaldı sanırsam ya da tamamlandı onlar da. Güzel güzel, bayağı 11 karakter mi ne açtık kendisine. Vallahi kaç elmasımız olacak çok merak ediyorum onu. El Primo. El Primo bayağı yükselmiş. 21 Poco, 23 Barley, 27 Shelly ve 41 tane Nita. 6 yaz lan, bir kere daha 6 yaz. Vallahi çok güzel olur ya. Bir kere daha 6 yaz. 22 Nita, 28 Barley ve 36 tane Poco, 20, 200 tane de jeton katlayıcı, 20 değil. 220 altın, 10 Barley. Devam aga, mükemmel ya. Keşke bana böyle gelseydi var ya. Ama bir tane efsanevi bekliyorum. 400 jeton katlayıcı çok iyi. Bir tane efsanevi bekliyorum sana ya. Vallahi bak çıkmazsa çok üzüleceğim. Çıkmazsa gerçekten çok üzüleceğim. Devam edelim. Vallahi bitmiyor sandıklar. Vallahi bitmiyor. Gerçekten mükemmel. Keşke herkese böyle bir teklif gelse. Düşünsene böyle hepimize geliyor, hesaplar maxlanıyor falan. Baya mükemmel olurdu. Primo, Nita ve 3 tane elmas. Artık bit lan. Vallahi sıkıldım ben de ha. Bayağı konuşuyorum zaten. Ben normal bu kadar konuşmam. Beni ilk defa izleyenler için ben bu kadar konuşmam. Gayet güzel, devam. 199 5 yazdı yine ya. 5 yazdı. Umutlar tükeniyor yavaş yavaş. Ne kadar kaldı hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok ne kadar kaldı hakkında. Devam edelim biz yine de. Colt, Primo, Shelly, Poco, Barley ve 3 tane elmas. Gayet çok güzel. 5 tane tık hakkı, 9, 19 Shelly, 25 Poco, 32 Primo, 44 Nita ve 5 elmas. Yani harbi diyorum, biter misin artık? Aga çok sandık açtık çünkü. 30 Nita, 35 Shelly, 35 El Primo, 400 jeton katlayıcı. Var ya aga, zengin olacaksın. Bu kadar jeton katlayıcıyla kaç sandık kaçarsın? Ben kaçarsın ne ya? Kasarsın. Kaç tık yazdı bilmiyorum, devam edelim. 5 yazmış demek ki. 6 elmas daha.
Bitti. Bitti abi. 11.600 altın ve 176 taş abi, bu ne? 10 savaşçı açmışız biz. 11 değil, 10 savaşçı açmışız. Abi bu kadar olamaz, şu destansılara bak. Bir tane Frank kaldı açılmayan destansı. 10 tane karakter açtık gençler. 10 tane. Mükemmel değil mi ya? 11.600 altını var aga. Emre tekrardan çok teşekkür ediyorum abi. Şöyle biraz karakter bassam mı sana? Bak şöyle karakter basıyorum. Ya da basmıyorum oğlum. Basmaya kayamam. Çok güzel lan. Emre vallahi çok teşekkür ederim aga. 10 tane karakter açtık. Emre hesabında hiç maç yapmadan direkt çıkacağım. 15.000 like atmayı gerçekten unutmayın gençler. Mükemmel bir sandık açılımı yaptık Emre'de. Emre bir efsanevi çıkaramadım sana ama 10 tane karakter açtım aga. 10 tane karakterin hatırına 15.000. Gayet güzeldi ya. Gayet güzeldi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviyorum sizleri gençler. 15.000. Ulan tamam, iki lafımdan biri 15.000. Tamam, anladım. Gerçekten seviyorum sizleri. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer sizin de böyle sandıklarınız varsa, sandık biriktiriyorsanız böyle bana onu da Instagram'dan ulaştırabilirsiniz. Berat Ali YT. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan da abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.